Evet, bugünlerde mesaimizin çoğunu sosyal güvenlik havuzuna düşenlere belge vermekle harcıyoruz. Bu hususta gerek Ziraat Odası gerekse Sosyal Güvenlik Kurumu çiftçileri bizzat bilgilendirerek, hatta telefon açarak da uyarıyorlar. Aman dikkat edin, havuza düşmeyin. Havuza düşerseniz prim borçlanması yaşarsınız ve ileride bununla alakalı yasal süreçler devam eder. Sıkıntıya düşmeyin ki şimdiden önleminizi alın. Yasal olarak sigortalı olabilmek için yıllık gelirinizin 312 bin lira olması, bunun üzerinde olması gerekiyor. Yıllık geliriniz 312 bin, aylık 26 bin liranın altındaysa siz otomatikman SGK havuzu dışına itiliyorsunuz. Ama bunun için bir evrak yapmanız lazım. Tarım İlçe Müdürlüklerinden alacağınız evrağı Ziraat Odası'na götüreceksiniz. Ziraat Odası da size aylık, yıllık gelirinize göre muvaffakiyet belgesi verecek. Bu belgeyi SGK'ya götüreceksiniz. SGK sizin belgenize istinaden sizi otomatikman havuz dışına atacak. Yani bu kadar kolay. O yüzden bunu ihmal etmeyin. Bana ne lazım, bana ne gerekir diye düşünürseniz, savsaklarsanız, ihmal ederseniz ileride karşınıza üst üste binmiş prim borçları çıkabilir. O yüzden bu işi savsaklamayın, ciddiye alın.
Memur emeklisi, işçi emeklisi, aktif çalışan sigortası olan kişilere herhangi bir sıkıntı yok. Ama geçici güvenlik korucular için sıkıntı var. Özellikle geçici emekli, geçici güvenlik korucuları bu hususta çok dikkatli olsunlar. Her an maaşları kesilebilir. Eğer sigorta havuzuna düştüyseniz ve bizden evrak alıp ziraat odasına götürüp oradan da SGK'ya evrak teslimi yapmamışsanız 65 maaşınız kesilir. Bakıcı maaşınız kesilir. Yeşil kartlarınız iptal olur. Engelli maaşı alıyorsanız kesilir. Yani almış olduğunuz her türlü sosyal yardımlardan mahrum kalırsınız. Bu sebeple bu muafiyet evrakı işini mutlak surette yapın.